Kıymetli dostlarım, eski zamanların kadim şehirlerin birinde taş sokakların her sabah güvercin sesleri ile uyandığı, sokak başlarında hurma ağaçların gölgesinin yere düşerken huzur verdiği o mütevazı şehirde Salih adında bir genç yaşardı. Henüz 20'li yaşların başındaydı. Yüzüne ilk gençlik çökmüş ama gözlerinde çocukluğundan kalma bir mahzunluk vardı. Çünkü Salih'in hikayesi hayata sıfırdan değil, eksiden başlamış bir gencin hikayesiydi. Annesi hasta, babası ise yıllar önce çölde bir kervan dönüşü hastalanıp vefat etmişti. Ne dayısı vardı ne de arkası kollayan bir akrabası. Ama Allah ona yeryüzünde bir koruyucu melek nasip etmişti. Numan Usta. Numan Usta şehrin en eski marangozlarından biriydi. Ama onun marangozluğu sadece tahtayı kesmek, çiviyi çakmak değildi. Numan Usta keseriyle insan kalbini yontar, planyasıyla nefsini törpülerdi. Dükkanının üstünde asılı duran tahta tabelada şu yazı vardı: Ahşaba değil, önce kalbe şekil ver. Salih, Usta Numan Usta'nın yanında çocuk yaşta çırak olmuştu. Her sabah erkenden gelir, dükkanı temizler, talaşları süpürür, çay demler, sonra sessizce ustasının dediklerini yapardı. Numan Usta'nın ona bakışı sanki kendi oğluna bakışı gibiydi. Salih onun dizinin dibinde sadece marangozluğu değil, hayatı öğrenmişti. Nasıl susulacağını, ne zaman konuşulacağını, bir tahta parçasının bile hakkı vermenin ne demek olduğunu. Ama zaman onu şeyi eskittiği gibi Usta Numan Usta'yı da yormuştu. Yılların ağırlığı beline çökmüş, oğlu bu zamanlarda dükkana nadir gelir olmuştu. Salih ne kadar ısrar etse de usta artık yatağından zor kalkıyordu. Bir sabah dükkana erkenden gelen Salih kapının önünde yaşlı bir komşudan haber aldı. "Ustan seni çağırıyor evladım. Elini çabuk tut." Vakti dar. Salih'in kalbi küt küt atmaya başladı. Ayakları onu Numan Usta'nın evine götürürken gözleri yaşlarla doluydu. Kapıyı çaldı. İçeri girdiğinde yaşlı ustası yatağında yarısı oturur vaziyetteydi. Elleri ince, gözleri sönük ama bakışı hala dimdikti. Oturması için işaret etti ve zayıf bir sesle konuştu. "Evladım, vakit yaklaştı. Ama sana bir sır emanet edeceğim. Bu sır senin imtihanındır. Marangozhanedeki köşede duran kilitli sandığı hatırlarsın. Onu yalnızca ben öldükten sonra açacaksın. İçindekine dokunmayacaksın. Ne satacaksın, ne soracaksın. Ne fazla ne eksik. Sadece emanet gibi taşıyacaksın. Söz veriyor musun Salih?" Salih ne diyeceğini bilemedi. Böylesine ağır bir vasiyetle ilk kez karşılaşıyordu.
Ama ustasın gözlerinde o kadar derin bir güven vardı ki, titreyen sesiyle yutkundu. Söz veriyorum, ne içinde ne olduğunu soracağım, ne de dokunacağım. Söz. Usta Numan Usta tebessüm etti. Gözlerinden bir damla yaş aktı ve alnına hafifçe dokunarak şu cümleyi fısıldadı. Evladım, belki bir gün anlayacaksın. Açılmayan sandıklar bazen en büyük hediyedir. O sözlerden birkaç gün sonra Numan Usta nefesini vererek bu fani dünyadan göç etti. Onun cenazesi bütün şehirde hüzünle karşılandı. Çünkü Numan Usta sadece bir usta değil, vicdan sahibi bir bilge olarak anılıyordu. Salih ise artık ustasız kalmıştı. Ama ona miras kalan şey yalnızca bir dükkan ya da birkaç alet değildi. Salih'e kalan bir sandıktı. Ağır, sessiz, gizemli ve içindeki sır onun kaderini değiştirecek kadar derindi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Salih dükkanın kepengini kaldırırken zihnindeki karanlık düşünceler de uyanmaya başladı. Sandığı açmamıştı ama kalbinde bir şey kırılmıştı sanki. Artık o sandık sadece bir kutu değil, hayatına yön veren, kaderinin düğüm noktası olmuştu. Ustasının sesi her gün kulağında yankılanıyordu. Emanet, sahibine ulaşana kadar bir imtihandır. Salih kendine söz vermişti. Sabredecekti. Ama kader, sabredenleri sınamadan bırakmazdı. O gün dükkanda hummalı bir iş vardı. Siparişler artmış, işler yoluna girmeye başlamıştı. Tam çıraklara ölçü veriyor, keresteleri hazırlatıyordu ki kapının tokmağı çalındı. Sıradan bir müşteri gibi görünmeyen heybetli bir adam içeri girdi. Üzerinde koyu yeşil bir cübbe vardı. Başında siyah sarık, elinde baston. Yüzü aydınlıktı ama bakışlarında derin bir gölge saklıydı. Salih selam verdi. Adam sessizce başını eğdi, dükkanı süzdü. Sandığın olduğu köşeye dikkatlice baktı ve şöyle dedi. Ben, Numan Usta'nın eski dostuyum. Adım Haris. Onun sana bıraktığı emanet hakkında konuşmamız gerek. Salih'in dizlerinin bağı çözüldü adeta. Sadece iki kişi bu emanetten haberdardı. Kendisi ve ustası. Peki bu adam nereden biliyordu? Salih boğazını temizleyerek sordu. Ne biliyorsun o sandık hakkında? Adam gülümsedi. Her şeyi değil.
Ama şunu bilirim ki o sandık sadece bir kutu değil, İçinde yıllarca saklanmış bir hakikat var. Ve o hakikat seni ya doğrultacak ya da seni yutacak. Salih'in içindeki fırtına yeniden koptu. Haris dükkanın ortasındaki sedire oturdu ve anlattı. Evlat, Numan Usta zengin bir adam değildi. Ama ömrünü sadece marangozlukla geçirmedi. O bir zamanlar bu şehirde hak ile batılın mücadelesinde doğruluğun safında yer almıştı. O sandık, işte o günlerin emaneti. İçinde yalnızca eşya değil, sırlar, belgeler ve mazlumların saklı hakları var. Salih'in kalbi sıkıştı. Eğer o sandık kötü ellere geçerse bazı güçlü insanlar mazlumların mirasına çökecek. Ama eğer doğru bir zamanda açılırsa hak yerini bulacak. Salih'in zihni bulanmıştı. Ne düşüneceğini bilemiyordu. Haris onun bakışlarında tereddüdü okuyunca devam etti. Ama dikkat et evlat, o sandığın içinde sadece doğruluk yok. Şeytanın da gözü yıllardır o emanette. Bu yüzden ustan onu kimseye teslim etmedi. Zamanı gelmeden sakladı. Salih bir adım geri çekildi. Artık sadece kendi sabrıyla değil, şehrin karanlık taraflarıyla da yüzleşmesi gerekiyordu. Peki zamanın geldiğini nasıl anlayacağım diye sordu. Haris bakışlarını yere çevirdi ve dedi ki, bir gece rüya ile uyandırılacaksın. Ustan sana görünecek. O zaman anlayacaksın. Sandığı açmanın vakti o gece gelecektir. Ama yalnız olmayacaksın. Çünkü seni engellemek isteyenler de olacak. O gece Salih uzun zaman sonra ilk defa dükkanda değil, evinde uyudu. Yorgunluğu omuzlarından taşmış, zihni Haris'in sözleriyle dolmuştu. Yatağa uzandı ve gözlerini kapattı. Ama kalbi uyuyamadı. Ve gecenin tam ortasında sanki derin bir kuyuya düşer gibi bir rüya başladı. Karanlık bir odada tek başına oturuyordu. Kapının ardında biri vardı. Yavaşça açıldı. İçeri Numan Usta girdi. Üzerinde beyaz bir cübbe, yüzünde nurlu bir gülümseme vardı. Elinde o ceviz sandığın küçük anahtarını tutuyordu. Gözlerini Salih'e dikti ve şöyle dedi. Evlat, emanet artık senin kaderin oldu. Ama anahtar hala doğru kalpte saklı. Kalbinin terazisini unutma. Hakkı tartmadan sakın kapağı kaldırma. Ve sonra ustası gözden kayboldu. Rüya bitti. Salih ter içinde uyandı. Elini kalbine koydu. Anahtar kalbimde mi? Diye fısıldadı.
Sabah olduğunda Salih yeniden dükkana gitti. Ama kapısında bu kez başka bir zorluk bekliyordu. Dükkanın kapısına kırmızı bir mühür vurulmuştu. Altında şu yazılıydı: Bu mekanda saklanan bir emanet devlet güvenliğini tehdit etmektedir. Kapalı kalacaktır. Salih'in kalbi buz kesti. Şimdi yalnızca sırlar değil, devlet de bu işin içindeydi ama en kötüsü şu cümleydi: emanet devlet güvenliğini tehdit etmektedir. Salih artık sadece bir marangoz değil, bir hakikat taşıyıcısıydı. Ve bu hikayede geri dönüş yoktu. Salih dükkanın önünde öylece kala kalmıştı. Kapıya vurulmuş kırmızısı mühür sanki sadece kilidi değil, kalbini de mühürlemişti. Yıllardır emek vererek büyüttüğü dükkanın kapısında kendi adıyla değil, şimdi tehdit kelimesiyle anılan bir yazı vardı. Bu mekanda saklanan bir emanet devlet güvenliğini tehdit etmektedir. Gözleri mühüre kilitlendi. Ruhunu sarhoş eden tek cümle vardı: Devlet güvenliğini tehdit ediyor. Kendi kendine sordu. Ben neyi saklıyorum ki bu kadar önemli oldu? Etrafında meraklı gözlerle toplanan komşular fısıldaşmaya başlamıştı Safra. Bir şeyler gizliyormuş bu çocuk. Yoksa kaçak bir servet mi buldu? Devlet işi bu. Kokusu yakında çıkar. Ama Salih onların sesini duymuyordu artık. Onun kulağında sadece ustasının sesi çınlıyordu. Bu emanet seni imtihan edecek, sakın eğrilme evlat. Salih bir taşın üzerine oturdu. Dalgın bakışlarla geçmişi düşündü. Sandığı ilk kez getirdiğinde hissettiği merak şimdi yerini korku ve bilinmezliğe bırakmış. Ama içinde bir ses hala aynı şeyi söylüyordu. O sandık, sen kaderindir. Tam o sırada bir çift ayak yaklaştı. Yere düşen gölgeden bu şişinin tanıdık biri olduğu belli. Başını kaldırdığında karşısında Haris'i gördü. Sakındı. Ama yüzündeki ifade ciddi bir şeylerin olduğunu haber veriyordu. "Gel evlat," dedi. Artık zaman başladı. Salih sordu. Ne zamanı? Mühürlediler. Her şey bitti Haris. Derin bir nefes aldı. Sonra dizlerinin üstüne çöktü ve fısıldar gibi konuştu. Hayır, yeni başladı. Çünkü sadece senin değil, geçitte nice mazlumun da kaderi bu sandıkta mühürlü. Ve bazıları bu gerçeğin ortaya çıkmasını istemiyor. Salih, başını ellerin arasına aldı. Aklı karma karışıktı.
Peki bu sandığın içinde ne var? Neden bana verildi? Ustam neden bunu ailesine ya da bir alime değil de sıradan bir marangoz çırağına bıraktı? Haris gözlerini kaçırdı. Sustu. Sonra ağır ağır konuştu. Çünkü senin kalbin hala kirlenmemiş. Sana geldi bu emanet çünkü senin kalbin hala temiz tartıyor. Ama bu temizlik şimdi çok büyük bir bedel ödeyebilir tam. O anda sokak başında resmi kıyafetli iki adam belirdi. Birinin elinde bir tomar kağıt, diğerinde mühür çantası vardı. Haris, dedi Salih, beni almaya mı geliyorlar? Belki, ama endişe etme. Emaneti açmadığın sürece hiçbir suç işlenmedi. Onlar içerikte ne olduğunu biliyor. Ama şüphe kokusunu duydular. Şimdi karar zamanı evlat. Salih ayağa kalktı. Kafasını toparlamaya çalıştı. Ben bir marangozum. Ne casusum ne hain. Ama bu iş artık sıradan değil. Haris başını salladı ve çok önemli bir sır verdi. Bu şehirde o sandığın içindekileri bilen bir kişi daha var. Ama yıllardır saklanıyor. Ve belki de o kişi bu sandığın açılma vaktini belirleyecek tek anahtar. Salih gözlerini kıstı. Kim? Haris gözlerini bir avluya doğru çevirdi. Adı Zehra. Ustanın küçükken kurtardığı bir yetimdi. Ama artık bir hanım, bir bilge ve o sandığın içeriğini kimin hak edip etmediğini tartabilecek yegane kişidir. Salih'in kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Sandık, mühür, devlet, sırlar. Şimdi bir de gizemli bir kadın çıkmıştı ortaya ve kader ona yepyeni bir sayfa açıyordu. Güneş batarken Salih, Haris'in peşinden yürümeye başladı. Arkalarında devletin gölgesi, önlerinde bilinmeyen bir yol uzanıyordu. Sandık artık bir kutudan çok daha fazlasıydı. O bir sır taşıyordu ama hangi sır? Zaman geçiyordu ve cevaplar geceyle birlikte gelecekti. Salih, Haris'in gösterdiği dar sokağa girdiğinde şehir sanki nefesini tutmuştu. Burası çarşının gürültüsünden uzak, zamanın durmuş gibi göründüğü bir mahalleydi. Onun evin kapısı sessiz, pencereleri perdeyle örtülüydü. Ama o ev, sokağın sonunda üstünde nar ağacı olan tek katlı kerpiç ev, orası Zehra'nın evi olmalıydı. Haris başını salladı. İçeri yalnız girmelisin. Bu sır kalabalıkla değil, yalnızlıkla açılır. Salih derin bir nefes aldı. Kapıyı üç kez tıklattı. Kapıyı açan yüzünü yarı örtmüş bir kadın oldu. Gözleri griydi. Ama bir dağ kadar vakur, bir kitap kadar derindi.
Sesini hiç yükseltmeden konuştu. Sen onun çırağısın değil mi? Salih afalladı. Evet ama siz... Kadın sözü kesti. Cevapları arıyorsun ama bazı cevaplar sorulmadan önce sorana hazırlanır. Zehra onu avludaki sedire oturttu. Önüne bir testi su ve eski, yıpranmış bir kutu koydu. Sonra elini kutuya uzattı. İçinden siyah bir anahtar çıkardı. Ucu paslı ama üzerinde El Emin yazılıydı. Bu, o sandığın anahtarı, dedi. Salih'in gözleri büyüdü. Demek açılabiliyor. Demek içindeki... Zehra yine sözünü kesti. Henüz değil. Salih bozulmuştu. Yüzündeki heyecan bir anda dondu. Neden? Diye sordu. Zehra gözlerini kısarak cevap verdi. Çünkü sandığın içindeki hakikat sahibini iki şekilde ya diriltir ya da yakar. Salih yutkundu. Kalbi göğsünden dışarı çıkacak gibiydi. Ama bu bana verildi. İçinde ne var bilmek zorundayım. Zehra başını yavaşça salladı. Sana bir söz söyleyeceğim. Bunu anlayabilirsen sandığı açmaya hazırsın demektir. Anlayamazsan, anahtar sende olsa da hakikat seni kör eder. Salih dikkat kesildi. Sanki dünyanın en önemli cümlesini duymaya hazırlanıyordu. Zehra dudaklarını araladı ve dedi ki, emanet sahibine değil, emanete sadık kalana verilir. Şimdi düşünce, sandığın içindekine hazır mısın, yoksa sadece merak mı seni çekiyor? Tam o anda kapıya güçlü bir yumruk sesi vuruldu. Zehra başını çevirdi, Salih ayağa fırladı. Haris içeri girdi. Gözleri telaşlıydı. Zamanımız doldu. Takip ettiler. Bu evin etrafı sarılmak üzere. Salih, şimdi karar zamanı. Anahtarı alıyor musun, yoksa onu unutup kaçıyor musun? Salih'in gözleri hem Zehra'da, hem anahtarda, hem kapıdaydı. Zihni çalkalanıyor, kalbi deli gibi atıyordu. Bir adım attı. Elini yavaşça uzattı. Parmakları anahtara değdiği anda kapı kirildi ve bir ses yankılandı. Durun! Hiçbiriniz kıpırdamayın. Devlet adına buradayız. Ev sarsılmıştı. Kapı yerle bir olmuş, içeriye devlet görevlileriyle birlikte kasvetli bir sessizlik de dolmuştu. Zehra korkmadan ayağa kalktı. Salih'in eli hala anahtardaydı. Haris gözleriyle "Sakın bırakma, ma" dedi. Görevlilerin başındaki adam içeri girdi. Uzun, siyah bir cübbesi, elinde mühürlü bir tomar vardı.
Bu ev ve içindekiler devlet sırrı taşıyan bir emanete ev sahipliği yapıyor olabilir. Sandığı açmadan buradan kimse çıkmaz. O an sessizlik bir hançer gibi zamanın içine saplandı. Zehra ağır adımlarla öne çıktı. Bu sandık babamın emanetidir. İçindekini sadece Allah'ın adıyla açabiliriz. Görevliler önce irkildi, sonra geri çekildiler. Zehra Salih'e döndü. Şimdi açabilirsin. Ama besmeleyle Salih derin bir nefes aldı. Titreyen parmaklarıyla anahtarı çevirdi. Kilidin içinden gelen ses sanki yüzyıllık bir sırrın zincirini kırdı. Sandığın kapağı açıldı. İçinde ne altın vardı, ne mücevher, ne haritalar, ne de belgeler. Sadece el yazması bir Kur'ân-ı Kerim ve onun üzerine iliştirilmiş bir not. Ey oğul, bu sandık mal için değil, imanın kıymetini göstermek için saklandı. Gerçek zenginlik Allah'a kul olmaktan geçer. Kur'an'ın nuru seni her karanlıktan çıkaracak tek rehberdir. Eğer bu satırlar okuyorsan sabrın, sadakatin ve niyetin kabul oldu demektir. Salih'in gözleri doldu. O kadar zamandır aradığı sır sandıkta değilmiş. Sırrın kendisi onun iç yolculuğundaymış. Vali konağından gelen görevli yaklaştı ve sessizce dedi ki, bu sandık yıllar önce kaybolan bir Kur'an nüshasını içeriyordu. Rivayet olunur ki onu yazan zat harfini abdestte gözyaşıyla yazmıştı. Bu mushaf kaybolduğunda şehirde kıtlık başlamıştı. Belki de onun geri dönmesi rahmetin geri dönmesidir. Salih ellerini mushafa uzattı, dua etti. Allah'ım, beni bu kitaba layık bir kul eyle. Onun hükmüyle yaşayan, onun nuruyla yürüyen bir adam eyle. Zehra gözlerini yavaşça kapadı. Yüzünde derin bir huzur vardı. Babamın duası yerine ulaştı. Kur'an'a sadık bir nesil geldi demek ki. O günden sonra Salih artık bir tüccar, bir arayıcı değil, bir Kur'an talebesiydi. Şehrin mescidinde, sokak aralarında, kimsesiz evlerde Kur'an öğretmeye başladı. Onun yanına gelen yetime, mazluma şöyle diyordu. Bu mushaf bana verildi çünkü ben onu aramadım. O beni buldu. Sen de onu bulmak için değil, ona kul olmak için yürü. Ve o mushaf hangi eve girdiyse o evde huzur başladı. Hangi yetimin eline geçtiyse orada hayır çoğaldı. Gökyüzü artık kararmıyordu. Şehir o gün dualarla yeniden doğdu. Kur'an'ın gölgesinde bir ömür yaşamak, sandıklarda saklanan servetlerden çok daha kıymetlidir.